Selamünaleyküm. Ali Bey'in çiftlikteyiz. Şimdi uçum yerinden bugün hem inşaatı gezdik hem kuşu ara ara seyrettik. Numan abinin birinci olduğu kuştan. Üç tane var değil mi arkadaş? Şey.
Üç tane abi, bir tane ak kuyruk, iki tane düz.
Muharrem.
Bir tanesi burada.
Şimdi bu akkuyruğu seyretmedim. Bu nasıl? Eke.
Abi o yeni tek aldım. Hemen hemen yarım saat kırk beş dakika uçuyor. altı yedi seferde atlıyor. Güzel gidiyor. Daha nefes yapacak ama.
Evet. Arkadaşlar nefes, nefes yapmamış. Yarım saat kırk dakika. altı yedi sefer erkek. altı yedi sefer atlamış. Şampiyon olanlar arkadaşlar nefesini verin. Çok sefer var bu kuşlarda. Metrajları falan da çok uzun. Numan abinin birinci olduğunun anneyi babayı Ali Bey almıştı. Direkt birebir yavrusu. Erkek.
Bu da dişi uçuyor.
Bu da bir küçüğümüş. Arkadaşlar bunun dişi. Bunun bir küçüğü dişi olanıymış. Yeni teki almış. Bu da kanat kuyruk dizmiş. Arkadaşlar. Bu ne kadar kalıyor havada acı?
Abi o da bir saate yakın kalıyor.
Evet.
O da atlamaya başladı ama yukarıdan alıyor daha.
Biraz daha yukarıdan alıyormuş bu arkadaşlar.
Daha yere indirmedi.
Yeni yeni. Dumanlı gene. O seyrettiğimizi ver.
Diyorum.
Onu da ver önce. Heh.
Onu da kardeşim. Başında.
Şu, şu kara olan.
Yok o en küçük yavru.
Öyle mi?
Evet, o yana girdi daha. Bu en küçük şeye çarpan abi.
Evet. Tamam.
Bunu uçuracaktım ama dur.
Arkadaşlar bu da yeni daha ufak yavru. Bu da birer tanesini biz alıyoruz. Birer tane de Muharrem kardeşime bırakıyoruz. Hep postlara bitmiş. Bu yeni uçuma aldıkları dişi yavru. Aynı şampiyonlardan. Duman ben biliyorum zaten bu kuşları.
Bu da aynı kez veriyor.
Arkadaşlar demin ben ara ara karşıdan da seyrettim. Kanat kuyruk dizmiş. Bir buçuk saatlere falan çıkmış. Herhalde yirmi beş tane falan yaptı. Şu kadar kalıyor. yirmi metrede var, kırk da var, elli de var, on beş de var. Güzel bir hayvan hazır arkadaşlar. Kupaya uçacak şekilde. Ama bu kuşlar çok yapıyor biliyorsunuz. Dişi bu herhalde değil mi bu abi?
Dişi abi.
Dişi. Bu akkuyrukla yuva kardeşi mi yoksa küçük mü?
Ya yuva kardeş. İkisi yuva kardeş.
Akkuyruğun da yuva kardeşi.
O da güzel bir dişi.
Başladı mı hacı?
O da başladı abi. O da, o da iki uçuruyor. Onu da iki uçuruyor.
Arkadaşlar bu da iki uçuyor. Benim çok uzun giden bir dumanlı vardı. Burada o kuşta içeride damızlıkta. Onun yavrusu. Çok, e, uzun giden dumanlının yavrusu. Eke. Ayağında mor boncuk var bunun. Tamam.
Göklerin kırığı.
Tamam. Arkadaşlar bizim göklerle bizim Arapların kırığı bu da. Araplar değil mi? Doğru.
Evet abi, göklerle Araplar.
Göklerle Arapların bu da kanadını diz, dizmemiş yok.
O diz, dizmedi abi.
Dizmemiş. Bu ne durumda hacı?
O da üç dört üç dört patlıyor abi söktü.
üç dört üç dört baş, başlamış bu da.
Dumanlılardan çıktı abi.
Evet arkadaşlar bizde atan bir boz dumanı vardı, ben Ali Bey'e hediye etmiştim.
Şeyden gelen dişilerden.
Onlardan çıkmış boz duman takkalı, bakın bunlardan abilerimize hediye ettik biz, onlar uçurdular, çok beğendiler.
Aynen abi. Bir çifti orada, bir çifti orada.
Çok iyi atıyorlar, uzun kaçıyorlar arkadaşlar. Benim dişiyle Ali Bey'in erkekten çıkma boz dumanı takkallar arkadaşlar.
Nereden ayırdığım dişiden çıktı abi bunların ikisi de.
Evet. Arkadaşlar bizim bozkirli vardı. O da emanetli duruyordu burada. Ondan çıkan kuşlar. Bozkirlilerden çıkan. Bunlar ne durumda hacı? Muharrem bunlar ne durumda?
Bunlar çeviriyor abi. iki iki çeviriyor ikisi de.
iki iki çeviriyor bunları. Tamam.
Sıktaydı.
Tamam.
Senin boz dişinin iki kardeş. Ama bunlar ayrı ayrı. Geç ayrı ayrı kümesteler. Bunlar ayrı ayrı kutuya koyarsan ikisi kardeş.
Tamam.
Bu da iki iki çeviriyor abi. Şunu sıktan açtım ama onu.
Arkadaşlar bozlardan bozak kuyruk dişimiz vardı güzel oynayan. Onun yavrusu bozlardan. Gene şu iki iki çeviriyor. Bu sıktan açmış arkadaşlar. Yoklamaya başlamış. Öyle söyleyeyim.
Çıktı abi. Bozkirliyle mavi boncuk var onda.
He, mavi boncuklu.
O şeyden gelen bozkirliden.
Tamam.
Şeyden aldığımızı.
He. Arkadaşlar e, Bozkirli'den çıkma. Bunları da bir yerden almıştık. Şu. Şu gök ne? Benekli.
O gök abi şey e, o bozu uçan boz vardı ya.
Tamam.
Şeyden gelen bozu. Onu onun dede senin dede erkeğe vurdum onu.
Kupaya uçan bozu. Anladım.
Dede erkekten çıkan yavru.
Bunlar ne durumda hacı?
Abi şey çevirmiyor da.
Bu çevirmiyor.
E, e, o dönüyor da çevirmiyor yani. Tam çevirmiyor ama boz çeviriyor. Boz iki iki üç üç.
Tamam.
O sesle bindiririz abi.
Kuşlar var burada bakın.
Arap perçemi yavrusu abi.
Arap perçemlinin yavrusu arkadaşlar. Yavru mu dizdi mi kanat?
Kardeş. Yavru abi dizmediler.
Ne durumda hacı?
Abi o yukarıda.
Havadaymış arkadaşlar.
O havada.
Havayı baş erkek. Şuraya koyayım.
Bu da sıktaydı, açtım ama. Çok açmadım.
Bu alt yuva mı bu hacı?
Aynı yuva kardeş abi.
Aynı yuva kardeşi. Sıktan açmış arkadaşlar bunu da. Kuyruklarını almış. Dişisi. Aynı yuva.
Aynen. O da Gökle İstanbul'dan gelen bir tane bozdumanlı taklarlığından çıktı abi. O da çeviriyor.
Bizim göklerden mi?
Aynen.
Arkadaşlar altı yüz binliklerden bir tarafı bir tarafı İstanbul'dan gelen bir bozdumandan çıkma. Ne durumda Muharrem bu?
O çeviriyor abi. Daha onu yeni uçuruyordum zaten.
Yeni uçuruyormuş, çeviriyormuş arkadaşlar. altı yüz binlikler bir tarafı dumanlı. Turuncu boncuk var ayağında. Ben unutursam siz unutmayın.
Bu bozların ikisi de abi şeyin e, kuşunun yavruları. Bozda şu Rüştü abi vardı ya.
He.
Rüştü abinin yanar dönerde bozdan çıkma.
Arkadaşlar Rüştü Gürhanlı'dan gelmişti. Yanar dönerle bozdan çıkma. Biri güdük herhalde taklada mı bu?
O takladı abi.
Bu taklada şu.
O da o uçuyor, o e, hemen hemen yarım saat falan uçuyor da daha atlamaya başlamadı ama bulutta geziyor abi.
Tamam.
O daha indirmedi falan. Bu belli değil abi.
Tamam.
Bu da bir abimden gelen.
Arkadaşlar bu belli değilmiş. Dumanlı benekli. Herhalde postların arasında karıştı bir abimden gelen kuşun yavrusu olabilir diyor.
Bu da abi dayının istedikleri işte. Senin boz dumanını, boz dumanını yavrum.
He. Arkadaşlar mavi boncuklu boz dumanla hediye ettiğimizin bak bizim dayıda da var. Çok büyük oynuyor bu kuşlar. Ali Bey bir kuşa vurdu bunu annesine. Korkunç oynuyor. Bu ne durumda hacı?
Abi o çeviriyor.
Çeviriyormuş. Yani iyi atış seven, yüksek uçum, mesafe seven baksın arkadaşlar.
Çevirdi ya.
Dişi, boz dumanlı, turuncu boncuk var ayağında. Tamam mı kardeşim? Bugün güzel kuşlar da uçurdu. Muharrem kardeşim gelip gelip ziyaret ediyor. Zaten kendi yerimiz, kendi kapımız. Buradan alıyoruz istediğimiz gibi. Sağ olsun bizi kırmıyorlar. Kardeşim eline, emeğine sağlık senin de.
Ne demek abi?
Teşekkür ediyorum. Yakın zamanda görüşürüz tekrar inşallah.
Devam beklerim abi. İnşallah abi.
Görüşmek üzere arkadaşlar.